Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün doğada bulunan çok şifalı özellikleri olan sinir otu, geniş yapraklı sinir otunun bir özelliğinden bahsedeceğiz, bir küründen bahsedeceğiz. Şu anda doğadayız. Bu bitkiyi hemen kısaca tanıttıktan sonra vücuttaki bütün iltihapları kurutan, ödemi attıran ve en önemlisi kandaki mikrobu temizleyen bir kür var değerli arkadaşlar, kanıtlanmış ve Avrupa'da birçok yerde bu bitkiyle uygulanıyor. Ondan sizlere bahsedeceğiz. Önce bitkiyi tanıyalım. Arkadaşlar, bitkimiz sinir otu dediğimiz ve doğada yabani olarak yaşam imkanı bulmuş bir bitki. Bilimsel ismi Plantago major olarak geçiyor. Damar otu, yara otu, sinirli ot gibi isimlerle de anılıyor. İşte arkasında yaprak altında belirgin damar özelliği, yine yaprakların içerisine uzanmış ip şeklindeki ve damarı andıran yapı, bu nedenle damar otu, sinir otu olarak adlandırılıyor. Yine e, sonbahara doğru bitkinin tam orta kısmından uzayan bir sap üzerinde yeşil renkli çiçekler oluşturuyor. İşte bu şekilde doğada bu e, sinir otunu çok rahatlıkla tanıyabiliriz. Şimdi arkadaşlar, bu sinir otunun yaprakları çok şifalı özelliklere e, haiz. E, yara iyileştirici, çıban, e, derideki diğer e, hastalıklara karşı uygulandığını biliyoruz. Yine e, bir diğer önemli özelliği de ağrıyan bölgelerde özellikle eklem ağrılarını dindirdiğini de e, biliyoruz ve bu konularda hazırlamış olduğumuz ayrıntılı videolarımız kanallarımızda yayınlanmış şekilde oradan istifade edebilirsiniz. Bugün arkadaşlar e, vücuttaki ödemi, iltihabı ve kandaki mikrobu temizlemek adına başta da söylediğimiz gibi bir kür hazırlayacağız ve bunun için bu yaprakları topluyoruz. Şimdi arkadaşlar, ihtiyacımız olan yaklaşık on adet taze yaprağını toplayıp nasıl kullanacağımızı çok basit bir şekliyle sizlere anlatacağız. Şimdi yapraklarımızı toplamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, doğadan topladığımız sinir otu. Az önce bunu toplamıştık çünkü sizlere çok şifalı bir kürden bahsedeceğimizi söylemiştik. Yaklaşık on adet yaprak güzelce temizle yıkadıktan sonra bunu değerli arkadaşlar salata doğrar gibi doğruyoruz. Ee, ve bir tabağın içerisinde isteğe göre üzerine yarım limon da sıkabiliriz. Hafif de tuzlayabiliriz. Bu şekilde tat ve aromasını daha da güzelleştirebiliriz. Ancak böyle sade de e, tüketilebilir. Arkadaşlar, bu şekilde hazırladığımız sinir otu yapraklarını yaklaşık üç hafta boyunca düzenli tüketiyoruz. Yani her gün taze olarak topladığımız on adet sinir otu yaprağını salata doğrar gibi doğruyoruz ve bir tavaya koyup üzerine yarım limon sıkıp biraz da tuz ektikten sonra bunu her gün tüketiyoruz. Ne zaman tüketmemiz gerekiyor? Arkadaşlar öğlen yemeğinden bir saat önce yenir ve her gün aynı saatte tekrar edilir. Yani öğlen yemeğinden bir saat önce üç hafta boyunca aralıksız yirmi bir gün boyunca bunu devam ettiriyoruz. Böylece içerindeki C ve K vitamini bu yapraklarında bulunan, aynı zamanda çok önemli üç element potasyum, kalsiyum ve fosfor sayesinde vücudumuzda başta arkadaşlar ödem attırmada çok etkili. Bununla birlikte toksik maddeleri, birikmiş olan zehirli maddeleri atıyor ve kandaki mikrobu temizliyor. <coughs> Evet değerli arkadaşlar, doğada kendiliğinden yetişen bu şifalı bitki sinir otu. Bu bitkiyi on yaprağını do salata gibi doğrayarak üç hafta boyunca ara vermeden düzenli olarak her gün aynı saatte tükettiğimizde kanıtlanmış ve belgelenmiş bir yöntem değerli dostlar, vücudumuzdaki toksinleri atıyor, mikropları, iltihabı temizliyor. Aynı zamanda kandaki mikrobu da tamamen yok ediyor. Çok şifalı bir bitki. Hiçbir yan etkisi yok değerli arkadaşlar sinir otunun. Bunu gönül rahatlığıyla salatalarınıza katabilirsiniz. Haşlayıp yemeğini yapıp tüketebilirsiniz. Ama e, şifalarından faydalanmak üzere kür şeklinde dediğimiz gibi yirmi bir gün boyunca değerli dostlar on adet yaprak, evet sayıyoruz, on adet yaprağı salata doğrar gibi doğrayıp bu şekilde tüketiyoruz. Siz de bu bitkiyi doğada gördüğünüzde, işte az önce doğadaki halini de sizlere anlatmıştık. Tekrar gösterelim. Çiçeği, yaprak yapısı, yaprağın damarlılık özelliği gibi kriterlerden bu bitkiyi tanıyabilirsiniz. Bitkinin kök kısmını da hemen gösterelim. Bazı arkadaşlarımız sormuş, kökünü de gösterme imkanımız var mı diye. İşte kökünü de gösteriyoruz. Ve bu şekilde bu kürü üç hafta boyunca kesinlikle tavsiye ediyoruz denemenizi ve inşallah Allah'ın izniyle şifalarını göreceğinizi de düşünüyoruz.